Şey,
Tamam yok hayır karnımız doydu.
Karnımız doyduysa ben şimdi giderim.
Nereye gidiyorsun sen ya? Şu kupayı falan.
Kara bulutları kaldır aradan, vay aman, vay aman. Ne güzel yaratmış seni yaradan, vay aman, vay aman, vay aman, vay aman. Eğer kurtulursam ben bu yaradan, vay aman, vay aman, vay aman. O yar yollarımı gözlesin. Eğer kurtulursam ben bu yaradan, vay aman. O yar yollarımı gözlesin.
Bir de sen söyle abi.
Ay aman, ay aman. O yar yollarımı gözlesin dursun.
Ne diyor lan?
Sen dalga mı geçiyorsun? Sen çare biliyor lan.
Yok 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 yok. Yok abi estağfurullah. Cuma abi. Bak.
Bahçelerde saz olur, gül açılır yaz olur.
Cuma uzun hava çık be.
Ben yarime gül demem, gülün ömrü az olur. Ben yarime gül demem, gülün ömrü az olur. Ben sana yandım gelin, yanallı gelin. Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin. Ben sana yandım gelin, yanallı gelin. Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin.
Uzun hava söyle ya.
Bahçelerde mor meni, veremedin sen beni. Bahçelerde mor meni, veremedin sen beni. Nasıl verem olmayayım, eller sarıyor seni. Nasıl verem olmayayım, eller sarıyor seni. Ben sana yandım gelin, yanalı gelin. Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin. Ben sana yandım gelin, yanalı gelin. Gaziantep yolunu da öldürdün beni gelin.
Uzun hava söyle ya.
Uçar müzikten yayınlar.
Bak uzun hava söyle.
Söyle Cuma abi. Uçar müzikle canlansın ortalık.
Uzun hava söyle lan. Var mı yalnız?
Ey yara.
He.
Bozda söyle de. Ne oluyor oğlum? Kokuyor kokuyor çıkartıyor lan.
Ramazan koruyor işte. Bu hale sen düşürdün bizi Ramazan.
Abi. Söyle bir uzun hava söyle.
Altın haplarımız kan oldu Ramazan.
He, uzun hava söyle.
Uzun hava ne diyeyim Ramazan?
Vallahi ne?
Kalenin ardı bostan diyeyim başla.
Yok lan, bozda söyle.
Söyle Ramazan abi, bir de sen söyle ya.
Nedendir de suna boylum nedendir, nedendir? Nedendir de suna boylum nedendir, nedendir? Şu geceki benim uyumadım, uyumadım. Çetindirler ayrılık derdini, derdini. Ayrılık derdine doyamadım, doyamadım. Çetindirler ayrılık derdini, derdini. Ayrılık derdine doyamadım, doyamadım. Dostun bahçesine bir hoyrat girmiş, vay girmiş. Dostun bahçesine bir hoyrat girmiş, vay girmiş. Gülünü dermeden dalını kırmış, dalını kırmış. Baktım da bir kötünün koluna girmiş, koluna girmiş. Şu benim öpmeye kıyamadım, kıyamadım. Baktım da bir kötünün koluna girmiş, koluna girmiş. Şu benim sevmeye kıyamadım, kıyamadım. Şu benim öpmeye doyamadım, doyamadım. Kalanı düğünde söylerim. Baba hatırlatın da Allah izin verirse.